Bu analizimizde klasik ve kuantum bilişimin en temel yapı taşlarını, yani bit ve kübiti karşılaştırarak kuantum dünyasının kapılarını aralayacağız. Kuantum bilişimle ilgili popüler bilim kaynaklarında muhtemelen en sık karşılaştığınız cümle budur. Bir kübit aynı anda hem 0 hem de 1 olabilir. Ancak bu ifade konuyu basitleştirme çabasıyla kuantum süperpozisyonunun gerçek doğasını örten, teknik olarak hatalı bir yaklaşımdır. İşte bu analizde bu yaygın kanının ardındaki teknik yanlışlığı deşifre edecek ve süperpozisyonun gerçekte ne olduğunu ortaya koyacağız. Kübiti tam anlamıyla kavrayabilmek için öncelikle onun klasik dünyadaki karşılığı olan biti ve temel prensiplerini sağlam bir zemine oturtmamız gerekiyor. Peki, bit dediğimiz şey fiziksel olarak nedir? Aslında temelinde birer elektrik anahtarı gibi çalışan transistörler bulunur. İşte bu transistörler bilgiyi açık ya da kapalı gibi kesin yani deterministik iki durumdan birinde işleyen mantık kapılarını meydana getirir. İşte burada klasik bilişimin fiziksel sınırlarına dayanıyoruz. Transistörleri küçülttükçe atomik boyutlara yaklaştığımızda klasik fizik yasaları artık işlemiyor. Özellikle 10 nanometre gibi ölçeklerde kuantum tünelleme dediğimiz olgular devreye giriyor ve sinyal bütünlüğünü bozarak bitin güvenilirliğini ortadan kaldırıyor. Bu da bizi yeni bir hesaplama paradigması aramaya iten temel fiziksel engel. Peki, bu fiziksel sınırları aşmak için geliştirilen kuantum karşılığı, yani qubit, tam olarak nedir ve klasik bitten temel farkları nelerdir? İşte en temel ayrım burada ortaya çıkıyor. Bir kübitin durumu bit gibi sadece iki noktayla sınırlı değildir. Bir kübitin durumunu tanımlamak için iki boyutlu karmaşık bir Hilbert uzayında yer alan bir vektör kullanırız. Bu, kuantum sistemlerini matematiksel olarak ifade etme biçimimizdir. Bu vektör ifadesindeki A ve B katsayıları olasılık genlikleri olarak adlandırılır. Bunların kendileri değil, mutlak değerlerinin kareleri bize bir olasılık verir. Yani mutlak A'nın karesi, kübiti ölçtüğümüzde 0 bulma olasılığını, mutlak B'nin karesi ise 1 bulma olasılığını temsil eder. Ve kuantum mekaniğinin bir gereği olarak bu iki olasılığın toplamı daima 1'e eşit olmak zorundadır. Bu tablo, iki dünya arasındaki temel felsefi farkı çok net özetliyor aslında. Klasik bit, deterministik ve sadece iki değere sahipken, kübit, kuantum mekaniğinin ilkelerine dayanan, sonsuz sayıda potansiyel durumu barındıran ve doğası gereği olasılıksal bir yapıya sahip. Şimdi gelelim en yaygın yanlış anlamaya, yani süperpozisyon kavramının kendisine. Bir kübitin aynı anda hem 0 hem de 1 olması ifadesi teknik olarak ne anlama geliyor? Ya da belki de daha doğru soru, bu ifade fiziksel gerçekliği ne kadar doğru yansıtıyor?
Aslında teknik tartışmalarda da vurgulandığı gibi mesele tam olarak bu. Süperpozisyon bir sistemin iki farklı durumda aynı anda bulunması demek değildir. Süperpozisyon, 0 ve 1'den tamamen farklı, başlı başına yeni ve özgün bir kuantum durumudur. Bunu anlamak için vektör analojisi gerçekten çok işe yarıyor. Düşünün, kuzeydoğu yönü aynı anda hem kuzey hem de doğu demek değildir. Kuzeydoğu, kuzey ve doğu temel vektörlerinin bir lineer kombinasyonuyla tanımlanan apayrı tek bir yöndür. İşte süperpozisyon da tam olarak budur. 0 ve 1 temel vektörlerinin birleşimiyle oluşan yeni bir durum vektörü. Bu durumu geometrik olarak görselleştirmek kavramayı çok daha kolaylaştırıyor. İşte bu noktada devreye Bloch küresi giriyor. Bloch küresi, tek bir kübitin sahip olabileceği tüm saf durumları geometrik olarak temsil eden bir model. Bu kürenin yüzeyindeki her bir nokta, kübitin alabileceği geçerli bir kuantum durumuna karşılık gelir. İşte burada bit ve kübit arasındaki durum uzayının farkı çarpıcı bir şekilde ortaya çıkıyor. Klasik bir bitin durum uzayı sadece iki noktadan ibarettir. Kürenin kuzey kutbu yani sıfır durumu ve güney kutbu yani bir durumu. Oysa bir kübit için durum uzayı bu kutuplar da dahil olmak üzere kürenin yüzeyindeki sonsuz sayıdaki noktanın tamamıdır. Eğer bir kübit sonsuz sayıda durumda olabiliyorsa, neden onu ölçtüğümüzde sadece 0 veya 1 elde ediyoruz? Cevap, ölçüm eyleminin kendisinde yatıyor. Ölçüm, kuantum sistemine yapılan bir müdahaledir. Pasif bir gözlem değildir. Bu müdahale, kübiti içinde bulunduğu hassas süperpozisyon durumundan koparır ve dalga fonksiyonun çökmesine neden olur. Süreci adım adım incelersek, önce kübiti belirli bir A0 artı B1 süperpozisyon durumunda hazırlarız. Sonra bir ölçüm cihazı sistemle etkileşime girer. İşte bu etkileşim anında dalga fonksiyonu çöker ve sistem olasılıksal olarak temel durumlardan birini seçer. Sonuç her zaman kesindir. Ya A'nın karesi olasılıkla 0 ya da B'nin karesi olasılıkla 1. Yani süperpozisyon ne kadar karmaşık olursa olsun ölçüm sonucu daima klasiktir. Peki tüm bu karmaşık kuantum mekaniği bize hesaplama gücü açısından ne gibi bir avantaj sağlıyor? Sonuç nedir? Asıl güç tam da buradan geliyor. N tane qubitten oluşan bir sistem düşünün. Her bir qubit kendi süperpozisyon durumunda olabildiği için bu n qubitlik sistem 2 üzeri n farklı durumu aynı anda temsil etme kapasitesine sahip olur. Bu, klasik bitlerle asla ulaşamayacağımız üssel bir artıştır. Bu üssel büyümenin ne anlama geldiğini somutlaştırmak için şu sayıya bakalım. 2 üzeri 300.
Sadece 300 kübitlik bir kuantum bilgisayarın teorik olarak temsil edebileceği durum sayısı, gözlemlenebilir evrendeki toplam atom sayısından daha fazladır. Bu, akıl almaz bir bilgi işlem alanıdır. O halde bu analizden çıkarmamız gereken temel sonuçları özetleyelim. Birincisi, kübit aynı anda hem 0 hem de 1 değildir. Bu durumların olasılıksal bir süperpozisyonudur. İkincisi, süperpozisyonun kendisi temel durumlardan farklı, özgün bir kuantum durumudur ve en doğru şekilde vektörlerle temsil edilir. Üçüncüsü, Bloch küresi bu sonsuz durum uzayını görselleştirir. Ve son olarak, ölçüm her zaman bize 0 ya da 1 gibi kesin bir klasik sonuç verir, ancak bu sonuca hangi olasılıkla ulaşacağımız kuantum durumuna bağlıdır. Peki bu muazzam üstel kapasite hangi tür hesaplama problemlerini klasik bilgisayarların asla çözemeyeceği bir hızda çözebilir? İşte bu devasa durum uzayının pratik uygulamaları ve kuantum bilgisayarların potansiyeli bir sonraki analizimizin konusunu oluşturacak.